Sensin derdimin dermanı, nasıl verdin bu fermanı? Acımasızdır geceler, gel de kapat şu yaramı sensin. Derdimin dermanı, nasıl verdin bu fermanı? Acımasızdır geceler, gel de kapat şu yaramı. Geri gelmez zaman zaman, aşk tutmaz elimden. Sen yoksan sevdiceğim, ah yaram dilinden. Geri gelmez zaman zaman, aşk tutmaz elimden. Sen yoksan sevdiceğim, ah yaram elinden. Yaram elinden gittin, tutamadım elimden. Gittim, bıktım kendimden. Ben ölüyorum derdimden. Geri gelmez zaman zaman, aşk tutmaz elimden. Sen yoksan sevdiceğim, ah yaram dilinden. Na, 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 na.